Spider-Man bin üç yüz, bin beş yüz. Bu ne? Birisi altı yüz yazmış. Nasıl oluyor bu altı yüz ya? O fiyatı hayatta dikkate almadım. Kimmiş bu? Bunun ne olduğunu bilmiyorum artık. Bir şey satıyor ama ne olduğunu bilmiyorum. Ona hiç bakmayacağım bile. bin üç yüz doksan dokuz, bin beş yüz doksan dokuz var. Ben sana ikinci elini ne yapacağım biliyor musun? sekiz yüz lira yapacağım.
sekiz yüz.
Ha, güzel fiyat.
Güzel fiyat.
Çok güzel.
Kart nakit.
Aa, kartım açılmadı ama nakitim okeydir. Nakit.
Nakit IBAN, IBAN var mı?
İban yok. Nakit, nakit. Kesin nakit var.
Abi yolcu adam yapmış.
Vallahi yap, yapacak bir şey yok.
Şu an.
A T M hemen şeyde.
Var mı yakında?
Ne kadar çıktı?
Yanında bu kadar nakit. Sa- sayamadım abi heyecandan.
Ne kadar çıktı? Ben satayım.
Buyur abi.
Ya heyecan, heyecanlanacak bir şey yok. Ben ka- sana kaç?
<laughs>
sekiz yüz dedim mi demiştim? sekiz yüz mü demiştim?
Hatırlamıyorum. sekiz yüz dedin ama yedi yüz mü sekiz yüz mü onu ben şey yapamadım.
Yok.
Bir bak abi.
sekiz, sekize başladı kesin.
Olmadı ben şey yaparım abi.
Çıktı. Yok yok çıktı. Boş ver, çıktı kadar ne yapacaksın? Boş ver, yeter.
Yok abi ya.
Ya, ya, ya.
Borcumuz kalmasın. Sen de
Sahip ne hiç şansı yok. Hiç şansı yok. Bizim. Hatta üstüne bir de kolay vereceğim. iki, dört, altı.
ya yeni açtın ya dükkanı biraz.
Ha beş mi burada? Ha, bura, bu azmış. Bir dakika. iki, altı yüz, altı yüz yirmi. Neyse bu saat dükkan şey olsun.
Dur abi yok vallahi.
Dük Yok, altı yüz yirmi olsun, boş ver. Ben aldım.